Asiye abla, sen Saniye Hanım'a en güzel anılarımın katili diyordun değil mi? He, deydim. De. Deme artık. Yine mi ettim o niye? Asiye, bir dün bel getireyim kızım. Şunun gözünü bağlayalım ha. Yürüyün Hay yâlesu annem. على الفنا حي على الله اكبر الله اكبر لا Cümleten Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Haydi buyurun. Afiyet evet. evet. olsun. Afiyet olsun. Evet. Afiyet olsun. Evet. Afiyet olsun. Evet. Afiyet olsun. Hayır uşağım ne sen ya? Görmüyor musun? Kötü örnek olursun. Ya sonra bizim kariler de isteği. Hem sen gidi yatsana aşağıya. Ne işin var senin burada hasta adamsın? Biz de değilik ama dinlemeyi ki Gültekin. He vallahi. Zaten hepimiz hastaneden döndük bugün. Geçmiş olsuna gittik. Bir de baktık. Hasta yok. Ama Cemil bizim uşağı iyi vuramamış. Silah kaçırmayı bileyim. Ama kullanmayı bilmiyor. Santim santim elçmiş. Kızı can çekişiyor ya. E, Tahir de can çekişsün istemiş e, diye duyduk. E, Sübhanallah. Rasim abi. Sen onunla da çeneni santim santim ölçüp vuracım ha. Naciye abla, kocanın ağzına hurma sok. Ege, ama Tahir ayakta. O kız komadan çıkamadı. E öldü, ölecek. Medine'den getirmiştim. Kumuş üflenmiş. Dilin tutulsun inşallah telgrafçı. Amin. Nefes pide bitmiş, biraz daha getir kutu, Haydi. Tahir. Sen zorla mı kolunu? Allah Allah. Zorla hasta edeceksin adamı ha. Zorla. Ya bugün yukarıda bayılan ben miydim acaba? Tahir. Bana telgraf Naci muamelesi yapmasa mı? Senin pideyle susturduğuma şükret. Sus da. Nerede kaldı pideler? Millet aç. Al ve çık Esma. Çıkma. Tahir, sen çıksana dışarı. İnsanlar dedikodu yapıyor zaten dışarıda. Hadi. Esma abla, e, konuşamadık seninle bir türlü. Ne oldu bu pedagog mevzusu? Kaç gün Eğit'le konuşmaya gideceklermiş. Buraya da sosyal hizmetlerden gelecekler. Bu duruşmada karar çıkar değil mi? Çıkar bence. Alacağız Eğit'i değil mi? Alacağız. Bütün koşullar bizden yana. Merak etme tamam mı? Mustafa abi. Hayırdır Emrullah bu saatte? Ne oldu ya? Ne? Lan ne diyorsun? Tamam deliyorum hadi. Mustafa ne oldu? Ofisi de almış. Oy benim varmış. Bir şey almışlarım abi. Lan itiraf kasadaydı. Ne? Hayır. Tahir. Sen hiçbir yere gelmesin. Ben de hazır. Haydi. Ya Vedat itirafı aldıysa? Bir daha seni umuduna sınamayacağım nefes. Yiğit'i ve seni bırakıp göçüp gitmeye niyetim yok. Vay Allah Allah. Allah, ula babanın düşmanını a**ma lan! Geldiniz mi? Gördünüz mü? Yok patron görmedik. Gömüde savru dedik. Mekanın içine a**mışlar resmen. Vedat a**nın ismi bu. Çekil! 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 Çaldılar deme sakın. Abi oğlum. Ha? Almanızlar. Ha buraya dur. Alo abi. Söyle Fatih. Artist kasada. Her şey yolundaymış. Hiçbir şey alınmamış. <laughs> Yavaş kız. Çok acıdı mı? Ah.